Hayır Azimet Hanım. Benim bebeğimin taşıyıcı annesi Deniz olmayacak.
O zaman benim fikrimi sormayacaktınız.
Babaanne büyüğümüzsün diye fikrini almak istedik. Ama daha mantıklı şeyler bekliyorduk senden.
Ben son derece mantıklı bir şey söyledim. Deniz sizin için çok iyi bir seçenek.
İnanmıyorum ya. Bunu nasıl bu kadar rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz?
Yeter ama artık ya, yeter. Benim fikrimi sormayacaksınız bundan sonra. Bana danışmayacaksınız. Her şeyi siz biliyorsunuz. O zaman canınız ne istiyorsa onu yapın. Gidin ne idüğü belirsiz bir kadın bebeğinizi doğursun. Sonra karşınıza geçsin, para desin, pul desin, mal desin, mülk desin. Zamanı gelince de çocuğunuzun karşısına geçsin, senin anan benim desin.
Bunların hepsi bizim sorunumuz. Oldu mu?
Babaanne, Zümrüt haklı. Bu Deniz konusu hiçbir zaman konuşulmadı.
Ben çok sıkıldım artık sizden. Çok yordunuz beni.
Anlamadım.
Ben sana derdimi döktüm ya. İçimi açtım. Anlarsın sandım. Sen ne yaptın? Gittin Azimet Hanım'la planlar yaptın.
Ne planı Zümrüt? Neden bahsediyorsun sen?
Siz ikiniz de çok iyi biliyorsunuz ne planı olduğunu.
Azimet Hanım ne oluyor burada?
Bir şey yok kızım. Seninle hiç alakalı değil zaten.
Nasıl benimle alakalı değil? Duymadınız mı söylediklerini?
Ya onlar bana kızdı. Sen odana geç kızım.
Hayır. Ben neyle suçlandığımı öğrenmek istiyorum şu an.
Deniz, sana odana geç dedim. Dinle.
Peki Azimet Hanım. Ama sadece sizin hatırınız için. Yoksa bu tavra verecek cevabım var.
İnanmıyorum ya. Bu kadar hassas bir konuda ne kadar üzüldüğümüzü görmüyor mu? Bu durumu bile beni saf dışı etmek için kullanıyor.
E tamam, bu kadar sinirlenmene gerek yok.
Deniz de buna alet oluyor.
Zümrüt, biz cevabımızı verdik diyorum işte, sinirlenmene gerek yok.
O duyuyor mu bizi? Azimet Hanım ne isterse onu yapıyor. Ne demek Deniz taşıyıcı anne olsun? Ne demek en uygun o? Serhat delireceğim, kafayı yiyeceğim ben.
Zümrüt, biz cevabımızı verdik diyorum. Babaannemin ne düşündüğü önemli değil. Sen ne istiyorsan o olacak. Ya ben senden çocuğum olmasını istemiyor muyum? Deli gibi istiyorum hem de. O yüzden sen ne istersen, neyi arzularsan ne olacak, o kadar.
Tamam. İlk ne istiyorum biliyor musun? Ben bu evde eski eşinle aynı çatı altında yaşamaktan, onun hayatımızın içine bu kadar dahil olmasından çok sıkıldım. İstemiyorum onu artık, gönder.
Olanlarla ilgili bir açıklaman olacak herhalde. Gerçi bunu sanırım Zümrüt'e sormam gerekiyor ama.
Senin bu bebek mevzusuyla ilgili bir bilgin yok galiba.
Hayır var. Zümrüt dün kendi anlattı.
Dün mü?
Hı hı. Doktor çocuğunuzun olmasının çok zor olacağını söylemiş.
Taşıyıcı anne konusuyla ilgili bir şey bilmiyorsun o zaman.
Ne? Hayır.
Babaannemle konuştuk da bu sabah. Senin taşıyıcı anne olabileceğini söyledi.
Ne?
Yani o sana iyi geleceğini söyledi sadece.
Ha, tabii Zümrüt de bunun Azimet Hanım'la benim bir planım olduğunu düşündü ama benim gerçekten haberim yoktu. Yani Serhat gerçekten bilmiyordu.
Yok, ben sana inanıyorum, sorun yok. Benim konuşmak istediğim başka bir konu var. Zümrüt, senin bu konakta kalmandan rahatsız biraz haliyle. Yani kendimi onun yerine koyuyorum da ben bu kadar da sabredemezdim herhalde.
Gideyim yani.
Ya yok, öyle demek istemiyorum. Sen Ürgüp'te yaşamak istersen ben ev tutabilirim yine sana.
<laughs> Yok, o kadar uzun boylu değil. Burada bir hayat kurmaya karar versem bunu karşılayacak maddi gücüm var herhalde.
Deniz bak, bu kadar acele etme, beni de anla lütfen.
Tamam Serhat, kovulduğum yerde daha fazla duracak değilim.
Deniz kızım. Ne oluyor burada Serhat?
Deniz gidiyor baban.
Misafirliğimin sonuna geldim Azimet Hanım.
Olur mu öyle şey Deniz? Sen bizim başımızın tacısın yavrum. Ne demek gitmek?
Bana ziyaretimin uzadığı hatırlatıldı Azimet Hanım.
Konuştum. Kalmak için ısrar bile etmedi.
Hayret.
Ya sen böyle inatçı değildin kızım. Bir dinle beni. Bu ev Serhat'ın olduğu kadar benim de evim. Gitmeyeceksin kızım.
Azimet Hanım, bugüne kadar yaptıklarınız için teşekkür ederim ama ben daha fazla kalamam burada. Yani Serhat'ın söyledikleri, Zümrüt'ün hakkımda düşündüklerinden sonra bir saniye daha duramam burada.
Deniz?
Nevcihan Hanım, hakkınızı helal edin. Soğandan canım sen de kendine de bebeğe de iyi bak, olur mu?
Deniz bak, böyle kırgın ayrılmayalım ya. Zamanı gelmişti biliyorsun.
Biliyorum, haklısın. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. O yüzden dün biletimi almıştım. 2 gün sonra İstanbul'a, oradan da Avustralya'ya ablamların yanına dönüyorum. Yani oraların bana iyi geleceğini söyleyerek ikna etmişti ablam beni.
2 gün sonra buradan gidersin kızım.
Verdiğim rahatsızlık yeter Azimet Hanım.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun da.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Bizim otelde kalsaydın bari.
Gerek yok, kalacak bir sürü yer var. Döne, sen de kusuruma bakma, çok zahmet verdim sana.
Estağfurullah.
Ya kızım bizim çocuklar götürsün seni ha?
Gerek yok Azimet Hanım.
Ya bırak kırma beni, yapayım bir şeyler yapayım senin için.
Açamıyorum.
Oğlum arabaya getir. Deniz Hanım'ı otele bırakacaksın.
Azimet Hanım, ben çok gerginim.
Ha, gerilecek bir şey yok kızım, sen benim dediklerimi yap, rahat ol.
Ya varsayalım planınız işledi. Ben Serhat'la Zümrüt'ün çocuğunu doğursam bile Serhat beni tekrar sevmeyecek ki.
Bunları sonra konuşuruz. Sen rahat ol kızım. Hadi geldi araba. Ben seni ararım. Dediklerimi yapmayı unutma sakın. Hadi bakayım, hadi. Bu da kendini Zümrüt'e deva olacak zannediyor. İkiniz de çok beklersiniz bu çocuğu. Ancak hayalinizde görürsünüz. Aferin size. Kızcağız zaten gidecekmiş. Ya Deniz'in hiçbir şeyden haberi yoktu. Bu evde evladının kokusu hürmetine kalıyordu. Çok gözyaşı döktü burada, çok. Günahına girdin kızım bir de.
Ya benim duygularım? Kocamın eski eşiyle aynı evin içinde yaşıyorum. Benim ne hissedeceğimi hiç düşündünüz mü? Bir de üstüne taşıyıcı annelik konusunda Deniz olsun diyorsunuz. Bu normal mi sizce? Söyleyin bana, bu normal mi?
Allah Allah, taşıyıcı annelik nereden çıktı?
Çocuk sahibi olabilmem için tek çözüm buymuş. Biz de Azimet Hanım'a söyleyince...
Deniz yapsın dedi.
Hiç şaşırmadım. Hiç olacak iş mi?
Bunu da yaptın ha babaanne. Bravo sana.
Duydunuz mu? Aileniz de aynı fikirde.
Ben ne bileyim böyle büyüteceğinizi, garibanın yarasına merhem olur sandım. Ya söylemedim mi sana Serhat? Aynı şeyi söyledim. Sana da söyledim Zümrüt. Başka bir şey dedim mi? Elini vicdanına koy. Daha ötesi bir şey dedim mi sana?
Babaanne daha ne diyeceksin?
Tamam sen daha fazla karışma, hadi gidelim.
Biz yanlış bir şey yapmadık, merak etme.
Sen yapmadın. Ben yaptırdım. Ben gitsin dedim.
Çok önceden söylenmesi gerekiyordu zaten.
Bu çok güzel bir şeymiş.
Işık Anneler Günü'nde vermişti. Ben de çok seviyorum.
Ne güzel. Ben hiçbir zaman böyle bir duygu tadamayacağım. Yani hayır, öyle demek istemedim. Gerçekten üzülmüyorum da artık zaten. Hem Serhat dedi ki kimsesiz bir çocuğu evlat edinebilirmişiz. O da bizim çocuğumuz olur dedi. Değil mi?
Hı hı.
Hı. Bu da... Bak, bitti bile. Buldun mu Latife?
Buldum buldum. İçeride. Arabayı çekmiş bir yere, kuş gibi oturuyordu içinde.
Ben bir konuşayım onunla.
Yok, konuşmana gerek yok zaten. Yengemler yanında. Başka zaman konuşuruz.
Bana da mı kızgın yoksa?
Hayır canım, sana niye kızgın olsun o? Kendine kızgın. Böyle böyle büyüyecek işte.
Darbeyi yiye yiye büyüyecek. Ama keşke ona bunu yapan benim kardeşim olmasaydı. Deniz bırakmış. Işığın hediyesi. Uğur getirdiğine inanıyor. Serhat, ben haksızlık mı ettim acaba? Yanlış bir şey mi yaptım? Asmet Hanım'ın tuzağına mı düştüm acaba?
Zümrüt, sen yanlış bir şey yapmadın. Aksine doğru olanı yaptın sen, haklıydın.
Çok korktum. Bu evde Deniz'in hamile olduğunu düşündüm. Üstelik bizim çocuğumuza. Düşünsene.
Zümrüt, düşünme artık bunları. Bunların hiçbiri yaşanmayacak. Rahat ol sen.
Nasıl rahat olayım ben Serhat? Azimet Hanım haklı belki de. Yani Deniz bile annemle Meliha'nın yaptığını yapmadı bize. Benim asıl kızmam gereken kişi Deniz değil Meliha ile annemmiş meğerse.
Zümrüt, artık kendini suçlama lütfen. Bak her şey daha da iyi olacak. Gerçekten. Bak yüzüme.
Çok utanıyorum.
Utanacak bir şey yok ki ortada. Baksana bu konakta her şey o kadar hızlı değişiyor ki. Şimdi Suhana'nın bebeğini konuşuyoruz. Her şey daha iyiye gidiyor, göreceksin. Yarın Yakup Bey'i de arayacağım, ben randevu alacağım. Belki bir kızımız olur. Tıpkı senin gibi. Yüzü de, kalbi de güzel bir kız.
Ben oldum, ben oldum, ben oldum, of ben oldum.
Bu çok güzel bir şeymiş.
Işık anneler gününde vermişti. Ben de çok seviyorum.
Ne güzel. Ben hiçbir zaman böyle bir duygu tadamayacağım. Yani hayır, öyle demek istemedim.
Yüce dağ başına.
Biz de kararımız vermeden başka bir doktora danışalım dedik.
Tabii ki. En doğal hakkınız.
Belki siz bize başka çözüm yöntemleri önerirsiniz.
Sizinle bir doktor olarak değil de görmüş geçirmiş bir arkadaş olarak konuşabilir miyim?
Tabii tabii, lütfen.
Bana öyle hastalar geliyor ki ne kadında ne de erkekte hiçbir sorun yok. Belki bir sene sonra, belki 5 sene sonra çocuk sahibi olacaklar. Ama beklemektense bir an önce tüp bebek yapıp hatta acele edip ikiz bebeklerinin olmasını istiyorlar. Bu aslında doğanın kanununa müdahale etmek gibi bir şey. Artık sabretmeyi unuttuk. Hayrı da unuttuk, şerri de unuttuk.
Biz peki ebeveyn olmayı unutalım mı? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Tabii ki hayır. Benim önerim biraz beklemek. Biraz geri çekilip durumu değerlendirmek. Ama ara sıra mucizelere de inanmak. Ama tabii son karar sizin.
Vakti seherde açılır perde, düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düşmüşüm kaldır, mihnetim oldur, ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Benim bir çare, kaldım avare, yürek pür yare, yürek pür yare, derman sendedir. Yürek pür yare, yürek pür yare, derman sendedir.
Canım,
Efendim?
acaba doğru bir şey yapıyoruz değil mi biz?
Ya Zümrüt tabii ki doğru bir şey yapıyoruz. Bak sen çocuğu kucağına alacaksın ya kendi çocuğunu. O zaman diyeceksin ki keşke ikinci de olsa. İnan bana.
Allah muhabbetinizi bol etsin. Bakıyorum dünya umurunuzda değil.
Babaanne biz doktorla konuştuk. Kararımızı da verdik.
Öyle mi?
Kıbrıs'a gidiyoruz.
Güzel. Bildiğiniz, tanıdığınız biri yanınızda dururken hiç bilmediğiniz, tanımadığınız birine çocuğunuzu emanet edeceksiniz. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun. Allah sizi pişman etmesin.
Efendim. Evet benim, buyurun. Ne? Tamam, hemen geliyorum ben.
Ne oldu?
Deniz intihara kalkışmış.
Ne?
Kolay gelsin. Deniz Akbaş.
Serhat Bey.
Şenay. Şenay, Deniz nasıl?
İyi mi?
Biraz geç kalınmış. Ya acilde midesi yıkandı ama bir miktar ilaç kanına karıştığı için galiba fazlasıyla da alkol almış.
Alkol mü? Yok, olamaz. O onca zaman ağzına bir şey koymadı.
İçmiş mi?
İçmiş demek ki babaanne.
Peki şimdi nasıl, iyi mi?
Önümüzde kritik bir 2 saat var. Yoğun bakıma alındı.
Allah'ım sen esirge.
Merhaba, iyi günler. Sizler ailesi misiniz?
Evet, sayılır.
İfade için mi?
Yok, ifade gerek yok. Şahıs yazdığı mektupta her şeyi anlatmış zaten. Zümrüt Demirkan kim?
Benim.
Bunu size bırakmış. Oteldeki masanın üstünde bulduk. İyi günler.
Hayatına son vermek isteyen herkes bir suçlu bulur kendince. Kimi eşini, kimi kaderi, kimi de aşkı suçlar. Bazıları da benim gibi sadece kendini. Kalemi elime aldığımdaysa anladım ki amacım sana içimi dökmek. Aklımdan geçenleri yalansız dolansız haykırmak. İnkar etmiyorum. Sizi kıskandım. İnkar etmiyorum, yerinde olmayı çok istedim. Ama sana acı çektirerek değil. Taşıyıcı anne meselesinden hiç haberim yoktu. O kadar da kötü bir insan değilim Zümrüt. Serhat'la mutlu olmayı beceremedim ve onu yıllar önce kaybettim. Sen lütfen sıkı sıkı sarıl ona. Bir kızınız olursa adını Işık koyun. Sizin ışığınızın yaşaması en büyük dileğim. Ben ışığımı toprağa verdiğim bu şehirde son nefesimi vermek istedim. Aklıma gelmeyen hatalarım, kusurlarım olduysa affet. Deniz.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Ama senin bir suçun yok Zümrüt. Ya kendisi de söylemiş zaten.
Ben sebep oldum. Kötü davrandım. Aramıza girer sandım. Seni benden alır sandım.
Zümrüt hayır, senin bir suçun yok. Daha önce de yapmıştı zaten bunu. Tam tersine benim suçum. Gidip bir psikiyatriste gösterebilirdim.
Işık. Kızı. Işık kızı. Işık. Işık kızım. Işık. Işık. Neredeyim ben?
Hastanede. Neyse ki zamanında yetişmişler. Miden yıkandı.
Neden kurtardılar beni? Ben kendim ölmek istedim.
Öyle söyleme lütfen. Deniz bak ben çok özür dilerim. Kalbini kırdım. Aptalca şeyler söyledim. Ne olur affet.
Yapma Zümrüt. Yapma. Kimsenin suçu değil. Ben kendim ölmek istedim. Beni bu hayata bağlayan bir şey yok artık.
Var. Eğer istersen seni bu hayata bağlayacak bir şey var. Eğer kabul edersen bebeğimizi senin taşımanı istiyorum.
İşte Zümrüt de böyle marazlı çıktı kızım.
Azimet Hanım, siz belki bu yüzden bana sabret diyorsunuz ama onlar ayrılmayacaklar. Benim de böyle bir beklentim kalmadı zaten artık.
Senin değil, onların senden beklentisi olacak Deniz.
Nasıl yani?
Zümrüt'ün hamileliğinin sağlıklı bir şekilde sonlanmayacağını biliyorsun.
Evet.
Çocuk sahibi olmak istiyorlarsa bunu ancak taşıyıcı anneyle yapacaklar.
İyi de bunun benimle ne ilgisi? Yani siz...
Eğer dediklerimi harfiyen yaparsan Serhat'ımın çocuğunu sen taşıyor olursun Deniz.
Yok. Zümrüt kabul etmez zaten bunu.
Önce etmeyecek. Ama sonra vicdan azabı ağır basacak. Ben onu kendinden daha iyi tanıyorum.
Deniz, bebeğimin taşıyıcı annesi olur musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.